Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video gördüm. Onun denemesini yapacağız. Hazır mısınız?
Evet.
evet.
Burada alüminyum folyolarımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada keçeli kalemlerimiz, burada da fotokopilerimiz var. Şimdi ben Ebrar'la Asya'ya gösterdim.
Evet.
Bakalım yapabilecekler mi? Hadi başlayın, böyle kalem seçin.
Ben bunu
Biraz büyük, genişçe bir çizmeniz lazım.
istiyorum.
Hadi bakalım göreyim. Ama öyle folyo yırtılır anneciğim. Olmadı. <laughs> Folyoyu düz tutman lazım bebeğim.
<laughs>
Heh. O boyamıyorsa yavaş yavaş. Evet, çok hızlı değil, yavaş. Sen de Asya'cığım buradan başla. Ha, tam oradan başla. Sen nasıl istersen. Evet, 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 evet. Çok bastırma kızım, yırtılır folyo birazcık şey.
Ben folyoyu çiçek sandım. <laughs>
<laughs> Folyo birazcık nazik. O yüzden biraz yavaş yavaş. Değiştirebilirsin kalemini. Başka alabilirsin.
Şuraya boyayayım.
Tamam.
Bir çift.
Zaten önemli olan ortası anneciğim. Buraya pek kağıt gelmeyecek. Hadi bakayım.
Yemesin şöyle.
Hadi göreyim nasıl yapıyorsunuz.
Boyayayım.
Aferin Asya'cığım. Asya da dik çalışmak istedi. Olsun, o da olur. Buraları da boyaman lazım bebeğim. Hızlı hızlı boya güzelce.
Mora bak.
İstediğiniz stil boyayabilirsiniz. Düz, yan, çizgi.
Şöyle yapınca
Ama öyle çok yaparsan uzun sürer yani, hemen bitmez. Zaten anneciğim su sıkacağımız için o dağılacak. Sen şöyle gelişi güzel boyaman lazım. Evet, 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 öyle çok güzel. Biraz aşağıları da boya. Yavaş bebeğim, buraları da. O kadar gitmene gerek yok bebeğim. Bak ortalar önemli. Evet, evet kızım. Şöyle, şöyle.
güzel yaptım.
<laughs> Hangi kalemlerin daha çok yazıyor?
Koyun
Ben de deneyeyim, göstereyim. Lacivert.
lacivert birazcık olsun.
Bak böyle. Bak böyle yazmıyor ama bak gösterdim böyle. Gördün mü? Sık sık yapmana gerek yok. Su zaten dağıtacak. Aha böyle bak, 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 bak.
Böyle fırçayı böyle böyle rengi batırıp böyle sallıyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle, aynen. Yap bakalım.
Dun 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 dun.
Düzgün boyar mısın bebeğim? Güzel gidiyorsun çünkü. Hah, evet, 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 çok güzel gidiyorsun. Asya çok güzel gittin, yeter. Başka renge geç istersen bebeğim. Ah, çok güzel. Ya da başka renk, sen bilirsin. Biraz bak böyle çok sık yapmana gerek yok. Böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle. Tamam mı bebeğim? Tamam kızım, yeter o. Başka kaleme geç. Hadi bakalım, ben çok heyecanlıyım. Nasıl yapacaksınız? Sarı yazıyor muydu? <laughs> Galiba yazmıyordu. Siyah falan vardı şurada. Birazcık renk katalım. Onu yaptıktan sonra bir de siyahı al.
Pembe yok.
Boyamadım. <laughs> Çok çekiştirme aşkım, yırtılır.
Bak.
Devam. Evet, güzel.
Bir, iki.
Çok sık yapmana gerek yok dediğim gibi, bak böyle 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 böyle. Tamam mı? Bak böyle. Al bakalım. Yoksa siz bu folyoları yırtacaksınız. <laughs> Bir an önce bitirelim biz bunu. Bak Asya, Ebrar yapıyor ya, onun gibi yap. Çok boyamana gerek yok bebeğim. Bak Asya, tamam Ebrar, oy bitti. Şimdi mor yap mesela. Mor yapmış mıydık? Yeşil yap. Değişik olsun. Bakalım sonuç nasıl olacak arkadaşlar.
Marul rengi.
Ben çok merak ediyorum.
Marul rengi. Marul rengi. Marul.
<laughs> Evet. Ama marul biraz daha açık bir yeşil. Mesela bu.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, çok güzel gidiyorsun.
Mor lahana var.
Evet, doğru.
Bir sebze mi konuşacak biraz?
Mesela sen de siyah siyah yazıyor. Güzel boya. Hadi bebeğim, devam. Yavaş anneciğim biraz. Biraz kibar ol.
Böyle mi?
Hayır, yine hızlı boya ama dikkatle. Yeter mesela. Başka renge geçelim. Hangi renkler var?
Biraz daha güzel.
Asya yapıyor. Asya'nınki bitmez.
Asya birazcık hızlı yap. <laughs> Böyle.
Evet, Ebrar'ın boyaması bitti arkadaşlar. Şimdi al bakalım Ebrar. Her yere sprey sıkman gerekiyor. Çok abartmadan. Evet evet, çok güzel. <laughs> Evet, ortalara genelde. Çünkü resim ortalara gelecek. <laughs>
Anneler her zaman haklıymış. Baksana dağıldı.
Dağılacak. Tamam, yeter. Şimdi resmimiz bu.
Evet.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Al bakalım.
Üstüne basmıyor.
Hadi bakayım. Haydi. Ay. Evet, bastır bakalım. Bastır, bastır, bastır. Sanki her yerine gelmeyecek gibi hissettim. Çok iyi ıslatamadın mı acaba?
Resimle dövüşüyor.
Ne dersin?
Dövüş. Dövüş, dövüş.
<laughs> Yavaş yavaş. Kaldırsak mı?
Bildiğin dövme yaptırıyormuş.
Sence nasıl oldu sonuç?
<laughs> Çok güzel oldu.
Rengarenk bir Barbie'miz oldu. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şey yapalım. Biraz daha sık. Bakalım yine işe yarayacak mı? Böyle şu ıslanmayan yerlere sık. Hatta ver bana kızım. Senin elin acıdı biraz. Evet, çok güzel oldu. Şimdi ay, çok mu geldi? Pardon. Hadi bunu yap. Aa, bu Asya'nındı, çok affedersiniz. Bunu yapalım. Bastır bakayım.
Elinde kabukları da böyle.
Evet, hadi bastır.
Hangi telefon?
Şu tarafa daha çok koyalım bence. Saçları rengarenk olsun.
Dıbıdıp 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 dıbıdıp.
Tut. Bastır bakalım.
Dıbıdıp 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 dıbıdıp.
Bu sefer daha çok olacak. Daha çok ıslattık.
Buralar hep çok.
Olsun, bir şey olmaz. Boyamız, maalesef boyalarımız az kalmış.
Dıbıdıp dıbıdıp.
Elimizdekilerle yapmaya çalıştık. Ay, çok güzel oldu. Bakın Asya bak. Güzel oldu değil mi? Şimdi sıra bence Asya, seninki yeter artık.
Bu folyoyu yırtabilir miyim?
Sen yoksa boyayamayacaksın.
Yeah.
<laughs> Şimdi şunu şöyle tutun. Tut bakalım.
Okey.
Yırt yırt, bir şey olmaz. Bitti artık onun işi. Dur bakalım.
Tamam.
Kendime top yapacağım.
Şimdi Asya'cığım böyle. Tut bakalım.
Böyle yap.
Evet.
<laughs>
Bakalım Asya'nınki nasıl olacak?
Bastır bastır bastır.
Bir tarafı oldu gibi, bir tarafı olmadı gibi.
Tokatla. <laughs> Çıkar bakalım nasıl.
Çünkü aşağı tarafta çok boyamız kalmamış bak.
Çünkü buraya yapamadım.
<laughs>
Ha, bakayım. <laughs> Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Ben çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi?
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.